Merhaba.
سلام، لپتاپی که امروز می‌خوایم ترمیم کنیم لنوو مدل B590.
Bu videoda bir Lenovo B590 dizüstü bilgisayarı var.
این لپتاپ ایرادی که داریم که آداپتورش وصل کنیم آداپتور می‌خوابه و در خروجیش اتصالی داره.
Sorun şu ki, adaptörü takınca, adaptör voltajı kesilir. Ve girişinde kısa devre var.
من لپتاپ باز می‌کنم و اونو با هم بررسی می‌کنیم.
Dizüstü bilgisayarı sökeceğim ve kontrol edeceğiz.
من برد لپتاپ در آوردم.
Gördüğünüz gibi, anakartı çıkardım.
همونطور که می‌بینید برچسبایی که روی این برد هست رو جدا کردم.
Ve etiketlerini kaldırdım. Örneğin, bu etiket buradaydı.
برچسب در این قسمت بود، اینا رو حتما جدا کنید تا بتونید کامل برد رو بررسی کنید.
Anakartı iyice inceleyebilmek için bunları ayırdığınızdan emin olun.
مدل بردمون LA58
Anakartın modeli LA-58MB11273-1.
MB11273-1 هست، از شرکت ویسترون.
Wistron şirketinden.
این برد از لحاظ ظاهری که برد رو بررسی می‌کنیم هیچ نشونی از آب خوردگی نیست، اما در این قسمت مقداری رنگ برد تغییر کرده و
Görünüşe göre anakarta su döküldüğüne dair bir belirti yok. Ama bu kısmın rengi değişmiş. Galiba bu kısım ısıtılmış.
مقداری میشه گفت که این قسمت حرارت دیده.
Ancak anakartın başka bir yerinde su döküldüğüne veya yandığına dair hiçbir belirti yok.
و در بقیه قسمت های برد ما نشونی از سوختگی یا آب خوردگی نداریم و برد کاملا تمیز و
Anakart tertemiz ve daha önce tamir görmemiş.
بدون دستکاریه.
Peki anakartın ohmunu kontrol edeceğim.
خب ohm check این برد رو انجام میدیم. هر بردی که میاد دستمون، ما اولین کاری که باید انجام بدیم باید تغذیه‌اش رو بررسی کنیم و ohm check کنیم.
Bir cihaz geldiğinde yapılacak ilk şey, güç bloğunun ohmunu kontrol etmektir. OHM kontrolü sürecini biliyorsunuz.
با روال ohm check هممون آشنا هستیم.
Ben OHM kontrolünü başlayacağım.
شروع می‌کنم، B plus شروع می‌کنیم.
B artı'dan başlıyorum.
در این قسمت روی مقاومت sense که در اینجا داشتیم که اون اندازه‌گیری کنیم.
Bu duyu direncinde B artı rezistansını ölçebilirim, sense resistor.
بعد اینجا می‌بینیم که B plus همون شورت شده.
Gördüğünüz gibi, B artı kısa devre yapmış.
ما در B plus معمولا باید اهم بالای 20 داشته باشیم که نشون میده که ما در B plus مون ولتاژ نسبت ولتی هست که وارد WM ها میشه و ولتاژ مختلف B plus تولید میشه شورتی داریم.
B artı rezistansı 20 ile 30 kilo ohm arasında olması gerekir. Ve bu PWM'lere giren ve farklı voltajlar üreten B artı 19V kısa devre yapmış demektir.
این MOSFET هم که رنگش تغییر کرده احتمال زیاد سوخته.
Ve bu MOSFET büyük olasılıkla yanmış çünkü rengi değişmiş. Bunun da rezistansını ölçebilirim.
اون رو هم
Evet, bir sonraki MOSFET'i de ölçeceğim.
MOSFET بعدی رو هم میشه اهمش اندازه‌گیری کرد.
Bu MOSFET muhtemelen sağlam.
MOSFET سالم احتمال زیاد و این یکی آسیب دیده.
Ve bu birisi hasar görmüş. Bu indüktörlerin her birinin rezistansını GND ile ölçmem gerekiyor.
خب ما تک تک این سیم پیچ ها رو نسبت به ground باید اهمشون رو اندازه گیری کنیم. من اینجا یک نکته رو دیدم، گفتم به شما هم بگم.
Burada bir şey gözüme çarptı, söyleyeyim. Her indüktörün etrafında genellikle iki MOSFET vardır.
روی سیم پیچ ما معمولا در کنار هر سیم پیچ دو تا MOSFET داشتیم، یه MOSFET high و یه MOSFET low.
Bir yüksek MOSFET ve bir düşük MOSFET, high side ve low side MOSFET.
MOSFET low به ground وصل می‌شد یکی از سمتاش و MOSFET high مون هم یکی از سمتاش B plus وصل می‌شد.
Düşük MOSFET'in bir tarafı GND'ye bağlanırken, yüksek MOSFET'in bir tarafı B artı'ya bağlanır. Burada iki indüktör var ama sadece iki MOSFET var.
خب در اینجا ما دو تا سیم پیچ داریم اما دو تا MOSFET داریم، در صورتی که باید 4 تا MOSFET داشته باشیم.
Halbuki burada 4 MOSFET olması gerekir.
حتی اگه پشت برد هم نگاه کنیم ما هیچ MOSFET دیگه در این قسمت نداریم.
Bu bloğun arkasında bile başka MOSFET yok.
اینجا باید دقت کنید اینا هر کدوم از این MOSFET ها MOSFET های dual هستن که هر کدومشون شامل یک MOSFET high و یک MOSFET low در داخل خودشون هستن.
Bunların çift, dual MOSFET olduklarını söylemeliyim, arkadaşlar. Bunların her biri bir yüksek ve bir düşük MOSFET içerir. Çift MOSFET'ler genellikle VCORE bloğundadır.
معمولا در قسمت های VCore ما این MOSFET های دوبل رو داریم و این قسمت هم برای تغذیه CPU مون از MOSFET های دوبل استفاده کردم که با MOSFET های تکی متفاوتن و باید اینو دقت کنیم.
Ve CPU güç bloğunda da kullanılırlar. Bunların tek MOSFET'lerden farklı olduklarını unutmayın.
خب من اهم سیم پیچ ها رو اندازه گیری می‌کنم و با هم بررسی می‌کنیم سیم پیچ هامون رو.
Peki indüktörlerin rezistansını ölçeceğim.
خب چون B plus مون با ground یکی شده، ما با چک سیم پیچ هامون هم MOSFET high مون رو داریم اهمش رو می‌گیریم، هم MOSFET low.
B artı GND'ye kısa devre yaptığından, indüktörlerin rezistansını ölçerek, yüksek ve düşük MOSFET'lerin rezistansını da ölçmüş olacağım.
در واقع اگر MOSFET high یا MOSFET low مون شورت شده باشه اینجا می‌تونیم متوجه بشیم.
Yani yüksek veya düşük MOSFET kısa devre yaptıysa, bu şekilde öğrenebilirim.
این اهمی که برای chipset گرافیک می‌دیم اهم 6-7 اهم،
Bu OHM, grafik chipseti için uygun bir OHM, 6 ila 7 OHM. Bu da uygun OHM.
این هم اهم خوبیه. معمولا chip ها مشکل می‌خورن اهم خیلی پایین ما میدن و های 5 برای CPU و chip اهم خوبی.
Genellikle chipsetler hasar gördüğünde, çok düşük OHM gösterirler. Bu nedenle, 5 ila 6 OHM CPU ve chipseti için uygun bir OHM değeridir.
اینجا هم می‌بینیم اهم تقریبا 4.9 برای CPU.
CPU için 4.9 OHM okunuyor.
اگه بخوایم مطمئن بشیم باید در این مدل اگه CPU در میاد CPU رو در بیاریم و در اون موقع اهم CPU مون اهم خیلی میره بالا و می‌تونیم مطمئن بشیم که این قسمت نرمال هست.
Emin olmak için CPU'yu çıkarmanız gerekiyor, çıkarılabilir CPU'ları. Bu şekilde, CPU rezistansı çok yükselir. O zaman bu bloğun normal olup olmadığından emin olabilirsiniz.
طبق تجربه این اهم برای CPU و chip.
Benim deneyimlerime göre, bu OHM değerleri CPU'lar ve chipsetleri için uygun.
این هم برای تغذیه رممون هست توی این برد اهم بالای 100 رو باید داشته باشیم، 100 150 به بالا.
Bu, anakartın RAM gücü voltajıdır, 100 OHM'dan yüksek bir değer okunması gerekiyor.
بله این هم خیلی خوبیه، 1.7 کیلو. و این سیم پیچ هم قبلا تغذیه یکی از بخش‌های بردمون هست، 22 توی شما بعدیمون
Bu da uygun 1.7 km. Ve bu indüktör muhtemelen anakarttaki bloklardan birine voltaj sağlar. 22 OHM şematikten hangi blok için olduğunu görebiliriz. PL4801. Şematiği açayım. PL4801.
4801.
İşte VCCSA voltajı.
VCCSA هست، تغذیه بخشی از CPU که system agent معروفه.
System Agent voltajı olarak bilinen CPU'nun bir kısmının voltajıdır. Evet, VCCSA voltajının rezistansı da uygun.
بله ما در اینجا برای SA هم خوبی داریم.
Bu indüktör muhtemelen PCH ile ilgilidir.
این سیم پیچ مربوط به PCH باید باشه 14 برای این هم PL4501، این رو هم می‌تونیم برای مطمئن بشیم search کنیم 4501.
14 OHM PCH için uygun. Bu da PL4501. Emin olmak için şematikte PL4501'i arayacağım.
این هم 1.5 ولت PCH.
1.05 VPCH voltajı.
این دوتا سیم پیچ هم که مسلما 3 ولت و 5 ولت always ما هستن و ظاهرشون و MOSFET می‌شه تشخیص داد.
Ve bu iki indüktör kesinlikle 3 VALW ve 5 VALW'dır, MOSFET'leri ile tanınabilir. 3 VALW ve 5 VALW rezistansı da uygun.
3 و 5 هم اهم خیلی خوبی دارن. بله
Evet. Dolayısıyla anakartın bu tarafındaki her bloğun rezistansı uygundu.
در این ور برد که ما اهم تک تک بخشامون اهم نرمالی بودن.
Şimdi çevirip diğer tarafı kontrol edeyim.
برمیگردونیم سمت رو هم بررسی می‌کنیم. دو تا سیم پیچ هم اینجا داریم.
Burada da iki tane indüktör var.
قسمت
PL4502.
PL4501.
02
106 ohm okunuyor ve uygun.
خوبی. بازم می‌خوایم روی شماتیک L45.
PL4502'nin hangi bloğa ait olduğunu görmek için şematikte arayalım. Evet, bu da 1.05 VPCH güç voltajı.
مثلا ورود تزریق MCH هست
Ve PL4702'de 256 ohm okunuyor.
و این یکی هم 4702 هم 256 اهم رو داره نشون میده.
Bunu da şematikte arayacağım.
هم می‌تونیم روی شماتیک بررسی کنیم.
PL4702.
5 45 4702 4702 و
1.8 VS0 voltajı, anahtarlama voltajı.
صفرمون سویچمون هست.
O zaman farklı voltajlar üreten PWM'ler normal.
پس بردمون PWM هایی که ولتاژ مختلف رو تولید می‌کنن نرمالن.
B artı'nın kısa devresi ile ilgili başka bir video vardı.
ما در قسمت قبلی، در ویدیوهای قبلی، در short B plus ویدیو دیگه هم داشتیم که از روش دیگه استفاده می‌کردیم.
Orada sorunu çözmek için başka bir yöntem kullandım.
من در اینجا می‌خوام از روش دیگه استفاده کنم و اون تزریق ولتاژ هست با استفاده از منبع تغذیه.
Ama bu videoda başka bir yöntem öğreteceğim. O da bir güç kaynağını kullanarak voltaj enjekte etmektir. Güç kaynağını yaklaşık 4V olarak ayarlıyorum.
من منبع تغذیه رو روی زیر 5 ولت 4 ولت حدوداً تنظیم می‌کنم.
Akım çekmezse voltajı yavaş yavaş artırabilirsiniz.
کم کم اگر جریانی نکشید کم کم می‌تونیم ولتاژ رو بالاتر هم ببریم
Ve şimdi onu anakarta bağlıyorum.
و اون رو به برد متصل می‌کنیم. بله، همونطور که می‌بینید حدوداً 5 آمپر 4.9 آمپر داره جریان می‌کشه.
Gördüğünüz gibi, yaklaşık 5 ampere çekiyor.
من میام روی برد، می‌تونیم با لمس حرارت بخش، بله این قسمت ماسفتمون که گفته بودیم داره داغ میشه.
Anakarta odaklanalım. Anakarta dokunup aşırı ısınan blokları bulabilirim. Evet, bahsettiğim MOSFET aşırı ısınıyor.
و ببینیم کدوم قسمت هم.
Bakalım başka hangi bloklar?
بله اینجا
Evet, bu kapasitör de aşırı ısınıyor.
خازنه هم داره داغ می‌کنه، دست منو سوزوند.
Elimi yaktı.
می‌تونیم با استفاده از حسگری که در این قسمت، حسگر حرارتی هم کل برد رو بررسی کنیم و
Kızılötesi termometre ile de anakartı inceleyebiliriz. Ve farklı blokları ısı açısından kontrol edebiliriz.
حرارت بخش مختلف رو چک کنیم.
Evet.
بله، همونطور که می‌بینید در این قسمت روی MOSFET و اینجا هم روی خازن SMD خیلی گرمای شدیدی داره و بقیه برد هم مشکل خاصی نداره.
Gördüğünüz gibi, bu bloktaki MOSFET. Ve bu SMD kapasitörü aşırı ısınıyor. Ama anakartın gerisinde herhangi bir sorun yok.
Evet. Peki o zaman bu bloktaki SMD kapasitörü sorunlu.
پس اون خازن SMD که ما در این قسمت داشتیم مشکل پیدا کرده و باعث شده بود که MOSFET ورودیمون رو بسوزونه.
Ve giriş MOSFET'inin yanmasına neden olmuş. Bu kapasitörün bir ucunu kaldıracağım.
من این خازن رو جابجا می‌کنم، از همونجا یک پایش رو بلند می‌کنم ببینیم که مشکل این شورتی برطرف شده یا نه در B plus مون.
Bakalım B artı kısa devresi çözülüyor mu?
و این MOSFET رو هم در میارم.
Ayrıca bu MOSFET'i çıkaracağım. Sorunlu kapasitörün bir ucunu açtım.
من خازنی که آسیب دیده بود رو یه پایش رو بلند کردم، در واقع خازن رو کمی چرخوندم، جابجاش کردم و MOSFET در این قسمت داشتیم و مشکل داشت اون رو هم در آوردم و در این قسمت می‌تونیم MOSFET رو هم ببینیم.
Ve kapasitörü biraz çevirdim. Ve ayrıca sorunlu MOSFET'i kaldırdım. İşte MOSFET burada.
خب MOSFET که مسلما شورت، باز هم من به شما نشون می‌دم source به drain ش رو.
MOSFET kesinlikle kısa devre yapmış olsa da, source ucunu drain'e kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi, MOSFET tamamen kısa devre.
همونطور که می‌بینید MOSFET کاملا شورت.
Source ucunun anakartta da drain'e kısa devre olup olmadığını kontrol etmem ve görmem gerekiyor.
ما روی برد هم باید بررسی کنیم ببینیم source به drain هنوز هم شورت هست یا نه. همونطور که source به drain short نیست و gate به source رو هم اندازه‌گیری کنیم.
Gördüğünüz gibi, source artık drain ile kısa devre değil. Ve gate source'un rezistansını da ölçebilirim.
اگه اون خیلی کمی بود IC مون مشکل پیدا کرد، از اون برای source بود در این قسمت 140 کیلو اهمی است که برای gate به source خیلی اهم خوبیه.
Rezistansının çok düşük olması, entegrenin sorunlu olduğu anlamına gelir. Buradakilerin source uçları olduğunu söyleyeyim. 140 km. Gate source rezistansı uygun.
و این MOSFET مون رو هم که قبلا بررسی کرده بودیم
Ve bu MOSFET'i zaten kontrol etmiştim.
اون هم اهم خوبی داشت. B plus رو هم الان می‌تونیم اهمش اندازه‌گیری کنیم.
Rezistansı uygundu. B artı rezistansını da ölçebilirim.
بله، حدوداً 2.7 مگ. این نشون می‌ده که short B plus برطرف شده.
Evet, yaklaşık 2.7 megaohm. Bu, B artı daki kısa devrenin çözüldüğü anlamına gelir.
در واقع خازن اینجا که بلند کردیم شما اینجا این هم شورت هست.
Aslında açtığım kapasitör büyük olasılıkla kısa devre yapmıştır.
من دو طرف خازن رو میچرخونم.
Kapasitörün her iki tarafının rezistansını ölçeceğim.
بله، این خازن هم شورته. پس این خازن رو باید تعویض کنیم.
Evet, bu kapasitör de kısa devre yapmış.
شمارش رو روی برد می‌خونم و روی شماتیک بررسی می‌کنم.
Bu kapasitörü de değiştirmem gerekiyor. Numarasını anakarttan okuyacağım ve şemadan bakacağım.
PC 46
PC 4516.
45 16.
Evet, anakarttaki kodu PC 4516.
PC 45 16 شماره که روی برد خورده و اون رو بررسی می‌کنیم.
Bakayım.
بله،
PC 4516. 10 mikrofaradlık ve 25 V'luk bir kapasitör.
خازن 10 میکرو 25 ولت. می‌تونیم از روی خیلی از خورده‌های داغ اون رو برداریم و جایگزین کنیم.
Hurda bir anakartından alıp değiştirebilirim. Bu MOSFET'i de kontrol edeyim.
این MOSFET رو هم ببینم MOSFET چیه.
PU 3801.
PU 3801، PU 3801. بله، این MOSFET هم از نوع P canal هست، 4407 AL.
Evet, P kanallı bir MOSFET. 4407 AL.
Diyot şekline göre, bunun bir P kanallı olduğunu anlayabiliriz, oku dışarıya işaret ettiğinden.
می‌تونیم شما
Bu MOSFET'in de veri sayfasını bulup, P kanallı olduğundan emin olabiliriz.
را پیدا کنیم و خب من این MOSFET و این خازن رو تعویض می‌کنم، ببینیم مشکل این دستگاه برطرف میشه.
Evet, MOSFET'i ve kapasitörü değiştireceğim. Bakalım cihazın sorunu çözülüyor mu? Bir hurda anakartının giriş güç bloğundan P kanallı giriş MOSFET'ini çıkardım.
من MOSFET کانال ورودی رو از یه برد داغی بخش تغذیه ورودیش برداشتم و کردم و این خازن 10 میکروفاراد 25 ولت رو هم می‌بینید خازنی که من گذاشتم مقداری بزرگتر سایزش، ولی
Ve onu yerleştirdim. Ve 10 mikrofaradlık ve 25 V'luk kapasitör için. Gördüğünüz gibi, yerleştirdiğim kapasitör daha büyük. Ama özellikleri aynı.
در کل ظرفیت جفتشون 10 میکرو است،
Sadece boyutları farklı.
اما اندازهشون با هم فرق می‌کنه. من اینو جا زدم، روی پایه های اون سوار شد خیلی راحت و و این خازن گفتم جفتشون هم ولتاژشون و هم ظرفیتشون با هم یکیه، فقط این سایزش از اون یکم کوچیک‌تر بود اونی که رو خودش بود قبلا.
Ben bunu yerleştirdim, kolayca uçlarına oturdu. İki kapasitörün voltajları ve kapasiteleri aynıdır. Sadece bu biri diğerinden biraz daha küçük. Anakartı prize takmadan önce OHM kontrolü yapmalıyız.
قبل از اینکه می‌خوایم به برق بزنیم حتما باید اون چک کنیم، ببینیم خازنمون یه وقت اتصالی نداشته باشه پایه‌هاش یا
Ve kapasitörün uçlarının kısa devre yapmadığından emin olmalıyız. Ve MOSFET'i de baş aşağı yerleştirmediğinizden emin olmalıyız.
MOSFET دقت کنید چپی نداشته باشین جهتشو. من بررسی کردم، باز هم می‌دم خازن رو
Daha önce kontrol etmeme rağmen tekrar yapacağım, size göstereceğim. İşte bu kapasitörümüz.
و این سمت تغذیه است و سمت باید ground بشه،
Bu taraf voltaj ve diğer taraf GND. Evet, bu taraf GND ve bu taraf ona giren voltaja bağlı.
سمت ground ولتاژی که وارد این خازن میشه.
B artı'nın rezistansı normal.
bias مون هم که اهمش نرماله و MOSFET مون هم که
Ve MOSFET iyi durumda. Kısa devre değil.
شورتی نداره.
Bu MOSFET'i zaten daha önce anakartın dışında kontrol etmiştim.
قبلش هم دیگه من این MOSFET تست کردم. خب الان منبع تغذیه رو روشن می‌کنیم و با همون 3-4 ولتی که داشتیم ابتدا اینو وصل می‌کنیم.
Peki güç kaynağını açıyorum, 10. Güç kaynağını 4 VA ayarladım ve onu anakarta bağlıyorum. Kamerayı güç kaynağını da görebileceğiniz şekilde koyayım.
بالاتر می‌برم که منبع رو هم شما ببینید.
MOSFET'i ve kapasitörü bir kenara koyayım.
خازن و این MOSFET هم بذاریم کنار.
Evet, gördüğünüz gibi, kısa devre çözülmüş.
همونطور این شورتی برطرف شد.
Voltajı 19 VA ayarlıyorum.
ولتاژ می‌برم روی 19 ولت.
Dizüstü bilgisayarın CMOS bataryasını çıkardım.
باتری backup BIOS این لپتاپ رو هم برداشتم.
Normal cihazın birkaç saniye sonra otomatik olarak açılması gerekir.
بعد چند ثانیه دستگاه نرمال بشه، دستگاه خود به خود سویچ کنه. بعد 1/100 داره جریان می‌کشه که در حالت standby دستگاه است و الان دستگاه روشن شد و جریانش رو می‌تونید ببینید.
0.01 ampere çekiyor ve cihaz bekleme modunda, Stand by. Şimdi açıldı, 10 ve akımı görebilirsiniz.
من ولتاژ روی این برد رو هم اندازه گیری می‌کنم.
Anakartın voltajlarını da ölçeceğim.
دو تا سیم پیچ 3 و 5 board base ما بودن.
Bu iki indüktör 3 VALW ve 5 VALW'dir.
Bu 5 VALW.
5، این 3 ولت مقدارش رو دقت کنید، افت نباید داشته باشه.
Bu 3 VALW. Değere dikkat edin, değer düşmemelidir.
1.5 می‌بینید که ولتاژش نرماله.
1.05 voltajı gördüğünüz gibi normal. Bu VCCSA.
VCCSA این هم 9 دهم و VRAM مون 1.5 ولت.
0.9. RAM gücü, 1.5 V. Burada CPU alt çizgi core var.
اینجا CPU core رو داشتیم و اینها هم ولتاژشون نرماله.
Voltaj normal. Bu indüktörlerde grafik gücü de mevcut.
تنظیم گرافیکمون هم در این سیم پیچ ها،
Her şey tamam. Bu voltaj batarya şarjı içindir.
این هم ولتاژ برای شارژ باتریه که الان چون باتری حدوداً 2.6 در حالتی که باتری نیست داریم.
Ancak şu an bataryaya bağlı olmadığından, yaklaşık 2.6 V var.
خب این دستگاه رو جمع می‌کنم ببینیم تصویر هم نرمال هست یا نه.
Peki cihazı toplayıp görüntünün normal olup olmadığını göreceğim.
قبل از اینکه کامل دستگاه رو جمع کنیم باید اون رو تستش کنیم.
Cihazı komple monte etmeden önce test etmem gerekiyor. Güç kaynağını açıyorum, 10, 19 V'a ayarlandı.
من charger روشن می‌کنم روی 19 ولت و
Ve onu dizüstü bilgisayara bağlıyorum.
اون رو وصل می‌کنم به لپتاپمون. چون باتری سیموس رو برای بار اول گذاشتم، دستگاه خود به خود برای بار اول روشن میشه.
CMOS bataryasını ilk kez yerleştirdiğim için, dizüstü bilgisayar otomatik olarak açılıyor, 10. Evet, görüntü var ve CMOS hatası.
تصویر رو هم داریم و خطای CMOS میده که برای بار بعدی این خطا رو به ما نده.
Bir dahaki sefere bu hatayı almayacağız. İşte bu kadar.
امیدوارم از این ویدیو هم استفاده لازم رو ببرین و شما رو تا ویدیو بعدی به خدا میسپارم.
Umarım yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Yapımcı, dr-bios.com.